Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben diyeyim. Biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün artık ünitemizi yavaş yavaş toparlayalım diyeceğiz ama ondan önce çok önemli bir konu ergenlik diyeceğiz. Yani kendi içinde bulunduğumuz dönemi biraz daha yakından tanıyalım isteyeceğiz. Bir de sistemlerimizin sağlığını korumak için neler var, hangi hastalıklardan söz edebiliriz, ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız diye uzun başlıklarla kısa bir konuya değineceğiz.
Bir başlayalım mı?
Hadi bakalım, buyurun gençler. Evet, ekranda üç tane, tamam şaka bir tarafa, ekranda iki tane ergen arkadaşımız var. Bazı değişiklikler yaşıyorlar. Şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki biz ne yapıyoruz? Bebeklikten itibaren bebeklik, çocukluk, ergenlik yani yetişkinliğe geçmek üzere oluş, yetişkinlik ve yaşlılık olmak üzere farklı yaşam evrelerinden geçiyoruz. Ama şimdi en büyük değişimi yaşadığımız dönemlerden bir tanesinden tamamen böyle zevklerimizin, duygularımızın, fiziksel görüntümüzün çok fazla şeyin değiştiği bir alandan bahsedeceğiz. Yani kendimizi çok daha detaylı tanımaya başlayacağız. Hem fiziksel hem ruhsal değişimler olduğunu ve bunları da karıştırmamak gerektiğini, kızlarda ve erkeklerde ortak ve farklı olan değişimler olduğunu gözlemleyeceğiz. Daha bilimsel bakmak ister misiniz? Hadi gelin. Şimdi ergenlikle ilgili önce şunu hatırlayacağız. Diyeceğiz ki çocukluktan çıkacağız. Normalde çocukken var olan tabii ki üreme organlarımız vardı ama orada üretilen eşeysel bezlerimizdeki özel salgılar yani hormonlarımız cinsiyetimize ait bazı özellikleri yavaş yavaş kazanmamızı sağlayacak. Ne olacak? Genel olarak bir dönemden bahsedeceğiz. Ergenlik bir anda böyle hoppa geldim girdim dediğimiz bir dönem değil. Uzun vadeli bir aşama aşama gelişen durum olacak. Genellikle on ile on dokuz yaş arası ergenlik yaşanıyor deniyordu. Çok yakın zamanda yapılan araştırmalar ergenlikteki o değişimin tam vücudun ritme oturmasının, zihinsel gelişimin otuz otuz iki yaşlara kadar uzadığını göstermiş ama ben ergenim istediğimi yaparım tribiyle değil tabii ki. Kendimizi geliştirmek, beyin bağlantılarımızın sağlanması, duygusal olgunluğumuzun oluşması anlamında söz ediliyor bundan. Yaklaşık on on iki yaş civarı başlar diyoruz ama kızlarda bir tık daha erken başlıyor. Erkeklerde on iki on dört yaş civarında başlamaya başlıyor. on dokuz yirmi yaşlarında da çok hızlı ilerlemesi artık duruyor. Neye benzediğimiz, tipimizin nasıl olduğu, hormon dengemizin nasıl çalışacağı, duygusal olarak kimliğimizin oturma durumları artık ilerleyen zamanlarda netleşmiş oluyor. Şimdi kızlarda ve erkeklerde ortak değişimlerimiz de var az önce bahsettiğimiz gibi. Cinsiyete ait özelliklerle ilgili farklılaşmalar da var. Gelin onlara daha derli toplu, daha bilimsel bir göz atalım.
Şimdi geldik özelliklerimize. Önce fiziksel dış görünüş özelliklerimize bakacağız. Ve diyeceğiz ki hem kızlarda hem erkeklerde olanla başlayalım. Boyumuzun uzaması, kütlemizin artması, kilo almamız, kaslarımızın büyümesi, uzaması, güçlenmesi, deride yağlanmalar, aşırı yağlanmalar olduğunda sivilce çıkması, bol bol terlemeler, efendim üreme organlarında daha da gelişmeler, farklılaşmalar, koltuk altı kasık bölgelerinde kıllanmalar, hassas deri olan bölgelerde cilt hassasiyetlerinin görülmesi. Bunlar genel anlamda hem kızlarda hem erkeklerde oluyor. Bazılarından çok memnun oluyoruz, bir değişiklik. Bazıları da böyle neye dönüştüm ben falan diye belki kötü hissetmenizi sağlıyor ama bilmemiz gereken şey anne babanız da, öğretmenleriniz de, çevredeki bütün yetişkinler de bu evrelerden geçti ve eninde sonunda kim oldukları belirlendi. Siz de bunları aşama aşama yaşayacaksınız. Duygusal değişimlerde zaten bu mutlu olma olmama durumundan söz edeceğiz. Sadece kızlardan bahsediyorsak kalça kemiklerinde genişleme, biraz daha belde incelme, adet döngüsünün başlaması yani regl döneminde yumurta üretimi ve kullanılmıyorsa vücuttan atılmasının başlaması artık yavaş yavaş oturuyor. Ha, çok düzenli olmuyor, birdenbire olmuyor. Yine uzun aylar, yıllar süren bir aşamadan bahsediyoruz. Erkekler için de aynı şey geçerli. Gırtlakta biraz daha farklılaşma, ses tellerinde biraz daha değişimden dolayı ses kalınlaşmaları, hatta böyle seste inip çıkmalar, bazen çok böyle hani e, sesi kısılmış gibi konuşma tonları, vücuttaki o kıllanmanın yanı sıra yüzde de bıyık sakal çıkması, biraz daha yoğunlaşma ve tabii ki yine kızlarda olduğu gibi eşeysel bezlerin aktif olmasıyla sperm oluşumu, testislerin aktif çalışması gerçekleşiyor. Kızlar ve erkeklerde farklı özellikler ve ortak özellikler var. Sınavlarda, testlerde, sorularda bunlar karşımıza çıkar. Tabii değişiklikler sadece bedensel değil. Bizi asıl etkileyen ergen diye böyle bir etiket koyuyorlar ya. İşte bu etiketi almamıza sebep olan şey ruhsal yani duygusal değişimlerimiz. Bize diyor ki çok mutlu olabilirsin. Aşırı yükseklerdesindir. Birdenbire çok kötü hissedersin. Bir gün böyle çiçekler, böcekler, mutluluk, sevgi pıtırcığı gibi gezersin. Ertesi gün her şeyden nefret eden, okula gitmek istemeyen, hiçbir arkadaşını görmek istemeyen, hiç kimse beni anlamıyor of falan modunda bir insan olabilirsin. Bakınız bunlar normal. Bir gün hoplaya zıplaya bir şey yapmak isterken birkaç gün hiç yataktan çıkmak istemeyebilirsin. İşte bunlar bu sevgili hormonlarımızdan dolayı net bir çizgide değil, dalgalanan bir deniz gibi hareket etmelerinden, vücudumuzdaki oranın tam düzene girmemesinden. Çocukken sevdiğiniz müziği, kıyafeti, rengi bugün sevmeyebilirsiniz. Yemek zevkiniz değişebilir. Genel anlamda kendinizi çok farklı bir insan gibi hissedebilirsiniz ve çok daha çabuk sinirlenen, çok daha çabuk işte üzülen ya da hiçbir şeyi umursamayan, belki de dünyadan vazgeçmiş gibi hissetmenizi sağlayan bir dönemde olabilirsiniz. Biliyoruz ki bu bir aşama ve çocuk olmaktan kim olduğunuzu belirleyen yetişkin olma durumuna geçiş süreciniz. O yüzden hatırlatıyorum, kim olacağınız yavaş yavaş şekillenirken Doğru tercihler yapıp kendinize doğru soruları sormak duygusal değişimlerinde daha az bizi sarsmasını sağlayacaktır. Şimdi ergenlikte ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım? Tabii ki içime kapanıp dünyaya küsmemeliyim ya da her şey ergenlik yüzünden diye bir kalıba kendimi sokmamalıyım. Öncelikle bir vücudumda fiziksel değişimler, terlemeler falan filan artıyor ya. O yüzden kişisel temizliğime bir tık daha fazla dikkat edeceğim. Aşırı bakım ürünü, aşırı kimyasal içeren bir şey kullanmama gerek yok. Temiz olmak her şeyin başında. Hijyen önemli. Kötü alışkanlıklar, zararlı alışkanlıklar, arkadaş gazıyla ya bir kere denesen ne olur, o yapmadın mıların gazına gelmemek çok önemli. Yeterli ve dengeli beslenmem lazım. Tabii ki arada bir abur cubur hepimizin canı çekiyor ama vücuttaki o denge zaten tam oturmamışken bir de böyle bol yağlı, bol baharatlı, fazla katkılı şeyler kullanırsam o kimyasal dengem zaten net değildi. Bir de tükettiklerimden dolayı ne olur? İyice işler zıvanadan çıkmış olur. Yeteneğim varsa oraya yönelmeli. Resim mi, müzik mi, sporla mı ilgileniyorum? Bilgisayarda bir şey mi yapıyorum? Sadece oynamaktan bahsetmiyorum. Belki bilgisayarı kullanarak ürettiğim bir şeylerden bahsediyorum. Bunların üzerine gidip kendimi geliştirmeye çalışabilmeliyim. Kendimi mutlu eden bir şeyler bulup bir hobi edinip bunun üzerinde devam etmeliyim. Sınav döneminde kestim. Hayır, onu yapmayacağım. Ben bir yaşam döngüsünde bir parça olarak hayatıma dahil edeceğim bu hobimi. Ailemle iletişimde sıkıntı yaşayabilirim. Kapılar çarpabilir. Öf onlar öyle yaşıyor, arkadaşlarım bunu yapıyor, siz niye böylesiniz diye hissediyor olabilirsiniz. Aileniz de ya işte bizim zamanımızda ergenlik mi vardı, terlik vardı falan gibi kötü kötü espriler yaparak böyle sizi darlıyor olabilir. Gençler, bunlar da normal. Kuşak çatışması, farklı düşünmeleriniz, aslında onların sizin iyiliğinizi istediği gerçeğini hatırlamak, hayatın gerçeklerinin bir parçası olduğunu bilmek yine bize yarar sağlayacaktır. Başkalarının fikirlerini daha çok önemsediğimiz bir dönemdeyiz. Özellikle arkadaşlarımızın. O yüzden böyle görüntümüze, işte hareketlerimize, tarzımıza biraz daha farklılık katmak istiyoruz. Kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz ama hani kendimize zarar vermeyecek şekilde kendimizi ifade etmek, işin suyunu çıkarmamak tabiri caizse çok önemli. E bir de tabii hani geleceğim için ben kimim, ne istiyorum, nasıl bir şey yapıyorum? Birdenbire bir meslek seçin anlamında değil. Yavaş yavaş nelerden hoşlanıyorum? Sayısal derslerimi seviyorum, sözellerimi, insanlarla ilişkim nasıl? Daha böyle hani masa başında bilgisayarla ilgili daha sistematik bir iş mi yapmalıyım? Teknik olarak başka bir şeye mi yeteneğim var? Belki bir sanatsal yeteneğim mi var? Kendimizi keşfetmek burada önemli. Bir de e, maalesef bu dijital bağımlılıklarımız çok yoğun ve bu yaşta çok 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 fazla özellikle telefon, ekran bağımlılığı abartmamak önemli. Sağlığımız için birçok açıdan çok önemli. Bunu da unutmuyoruz ve devam ediyoruz. O kadar anlattık. Destansı bir soruyla konuyu toparlıyoruz. Videoyu durduralım, kendi kendimize çözelim. Bakalım ne anlıyorum, ne biliyorum, ne kadar. Hatta sadece şu tablo üzerinde sadece kızlar mı, sadece erkekler mi, ortak mı, ergenlikle ilgili bir şey mi falan. Bunları şöyle ruhsal mı, fiziksel mi falan bir gözden geçirelim.
Şimdi bana diyor ki birinci grupta yer alan vücut değişimlerinden hangileri kız ve erkeklerde ortak yer alıyor? Püf noktam ne? Ortak özellik arıyorum ve sadece birinci gruptan bahsediyorum. O zaman bakacağım. Boy uzaması ortak mı? Tabii ki ortak. Aldım o zaman direktman şuraya yazdım. Bir. Sonra dedim ki kütle artışı var mı? Aynen öyle, var. Ondan sonra dedim ki kemik ve kasların gelişmesi. E var mı? Var. Tabii ki erkeklerde bir tık daha yoğun gelişim gerçekleşecek. Boy uzama mesela kızlarda daha erken başlarken erkeklerde duruyor, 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 duruyor. Birkaç ay içinde belki kızların aylarca, belki bir yılda uzadığından çok daha fazla uzama görülebiliyor. Bir de el ayaklarda sanki daha çabuk bir büyüme oluyor da sonradan vücut böyle bir dengeyi buluyor. Ya da işte yüz hatlarımız mesela burnumuz falan daha çabuk büyüyor da sonradan yüzümüz şekilleniyor gibi oluyor. Bunlar da normal. Bu arada bunu da hatırlatayım. İkinci gruba baktığımızda hormonlardan hangisi yalnızca kızlarda salgılanır? Büyüme hormonu iki cinsiyet için ortak. Testosteron sadece erkeklerde var. Östrojen dediğimizde sadece kızlarda olması gereken hormondan bahsediyorduk. Östrojen ve bazen de progesteron kelimesini görürsek kızlar diyeceğiz. İkinci gruba baktığımızda sadece erkeklerde olan beş numaralı testosterondan bahsediyoruz. Ortak olan da büyüme hormonuydu, unutmayacağız. Üçüncü grupta üreme organlarının çalışması ile ilgili örneklerden yine sadece kızlara ait olanı alıyorum. Yumurta üretimi, tabii ki erkeklerde sperm üretimi var. Adet döngüsünün başlaması da yine sadece kızlarda görülen değişimler. Erkeklerde e, neydi? Sperm üretimiydi. Hemen aldım. sekiz numarayı da buraya yazdım. Dördüncü gruba baktığımızda bedensel değişimlerden sadece kızlara ait olanlar, bıyık ve sakal çıkması olmasa gerek, kalça kemiklerinin genişlemesi ve belli bölgelerde kıllanma olmasına bakarsam kalçadaki değişimler, yani on bir numara sadece kızların, belli bölgelerde kıllanma olması hem kız hem erkeklerin, bıyık ve sakal çıkması da burada gördüğümüz gibi sadece erkeklerin özelliği. Dördüncü grupta hem kız hem erkek demiştik, onu da on iki olarak buraya aldık. Beşinci gruba baktığımızda hangileri hem kızlarda hem erkeklerde? Yağ ve ter salgısının artması. Tekrar söylüyoruz, hijyen önemli, kişisel temizlik önemli. Kilo artışı var ve tabii ki ve maalesef ki sivilce oluşumu da var. Sivilceleri sıkmamak, çok fazla kimyasal kullanmamak, abur cuburdan mümkün olduğunca kaçınmak ve cildi temiz tutmak, bol bol havalandırmak bizim için bu sivilce oluşumunda bir tık da olsa engel sağlıyor. Bana diyor ki aşağıda bazı görseller verdik. Ergenliğin sağlıklı bir şekilde geçmesi için uygun olanları işaretleyelim. Zamanımızı iyi değerlendirmek, doğru alışkanlıklar. O zaman tabii ki bu olmalı. İşte kitap okumak, sosyal etkinliklere katılmak falan sayabiliriz. Sağlıklı beslenmeye özen göstermek. Sadece salataya çok düzenli diyet yap falan anlamında değil. Yeme içme düzenine dikkat etmek, doğru gıdaları tüketmek anlamında kullanıyoruz. Burada salata görünce sadece yeşillik mi yiyeceğiz diye düşünmüyoruz tabii ki.
Sportif faaliyetlere zaman ayırmak tabii ki yapabildiğim kadarıyla vücuduma uygun olan, yaşıma uygun olan şeyleri yapmalıyım. Yani herkes aynı sporu ya da yoğun miktarda yapsın anlamında değil, yine hatırlatıyorum. Uzun saatler boyunca bilgisayar oyunu oynamak, telefonda zaman geçirmek omurgamızın yamulmasına sebep oluyor. İşte görme yetimizde sıkıntılar ortaya çıkmasına falan sebep oluyor. Asosyal olmamızı, kan dolaşımımızın yavaşlamasını, bir sürü şeyi etkiliyor. Kültürel aktiviteler tabii ki ilgimize, yeteneğimize göre yapmalıyız. En azından izleyici olarak katılmalıyız. Fast food yani abur cubur tarzı hızlı tüketilen gıdalarla beslenmek dediği için beslenmemek ya da bunu aza indirmek, en azından en az miktarda abur cuburu tüketmek, hazır gıdayı tüketmek, içinde kimyasal katkı olan gıdaları ne kadar az tüketirsek o kadar iyi olduğunu bilmek de önemli. Aşağıda bir tablom var. Bana diyor ki ergenlik dönemine ait duygusal yani ruhsal olanları lütfen boyayınız. Diğerleri ne oluyor bakınız. Sürekli hayal kurma. Bu nedir? Duygularımızla alakalı bir şeydir. Tamamını boyamıyorum, işaretledim. Çabuk sıkılma, bir şeylerden bezgin hissetme, öfürdeme pöfürdeme yine duygusal bir şey. Ter salgısı ve büyüme hormonu dediğimizde nedir? Fiziksel değişimlerdir. O zaman üst katları boyadık ve cevabımızın B olduğunu gördük dedik. Kolaymış değil mi? Devam ettik. Bana diyor ki ergenlik tamam güzel cepte ama biz vücudumuzda denetleyici ve düzenleyici sistemimiz var. Bunlar sinir sistemimiz ve iç salgı bezlerimiz olarak ayrılıyordu. Sinir sisteminde merkezi, çevresel falan diye ayırmıştık hatırlarsanız. Ee, burada eğer bir sıkıntı yaşayabilirsek ne olur, nasıl sonuçları olur, etkileri ne olur, sağlıklarını korumak için neye dikkat etmeliyiz? Birazcık da bundan bahsedeceğiz. Aslında genel anlamda vücudumuzun sağlığıyla ilgili bilgilerden bahsedeceğiz. Ama sebepleri, sonuçları biraz da buna değineceğiz. Şimdi bizim sağlıklı, doğal bir şekilde, doğru şekilde büyümemiz için öncelikle vücudumuzun tüm dengesini korumamız gerekiyor. Ve bu dengeyi sağlayan denetleyici ve düzenleyici sistemimizi de teker teker incelediğimizde sinir sistemimizle ilgili bir şey varsa kalıtsal, yani ailemizden gelen, aile geçmişimizden gelen bazı nedenler olabiliyor. Çevresel faktörler etkili olabiliyor. Kirli hava, işte e, kullanılan kimyasallar, tükettiğimiz şey, belki çevremizde radyasyon varsa yine zararlı alışkanlıkların da içerdiği kimyasallar falan yüzünden, bu zehirli maddeler yüzünden bizde böyle hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Bu rahatsızlıkların pek çoğu genelde beyni etkiliyor ya da beyinle vücut arasındaki bağlantı sıkıntısı yaşanıyor. Bir de geçirdiğimiz kazalar bunu etkileyebiliyor. Burada bir böyle sosyal mesaj vermek istiyorum izninizle. Okulda şakalaşırken falan hani enseye tokatlar, sırta atlamalar, birbirini yuvarlamalar falan yapıyoruz ya. İşte en yapmamamız gereken şeyler bunlar. Hatırlarsanız beyinle vücut arasındaki o bağlantı, sinir bağlantısı çok hassastı ve en ufacık bir problemde omuriliğimizde ya da omurilik soğanımızda ya da beynimizde, kafatasımızda bir sıkıntı yaşandığında ölen sinir hücrelerimiz maalesef kendini yenileyemiyordu diğer hücrelerimiz gibi.
O yüzden aman aman dikkat, yaptığımız sporlarda, yaptığımız şakalarda, günlük hayatımızda bu bizim için önemliydi, unutmuyoruz. Devam ettim. İç salgı bezlerimiz vardı. Hani başlıyorduk hipofiz, tiroid, işte pankreas, böbrek üstü bezleri, cinsiyete ait eşeysel bezler falan. Her birinin belli özellikleri vardı. Yine genetik olarak bazı problemler ortaya çıkabiliyor ailemizden gelen, ama yine yaşam tarzımız ve çevresel faktörler de yine burada rahatsızlıklar ortaya çıkartabiliyor. Genellikle hormon dengemizde, yani bu özel salgılarda problem ortaya çıkmasını sağlıyor ama bu hormonlar vücudumuzun nasıl çalışacağını belirlediği için, desteklediği için o zaman tüm vücudumuzun çalışmasında sıkıntı yaşanabiliyor maalesef. Büyümem, gelişmem problemli olabiliyor. Vücudumun çalışmasında, diğer organlarımın uyumlu olmasında problemler ortaya çıkabiliyor. O yüzden genel anlamda sağlığımı korumam önemli. Biraz daha detaylı bakıyorum. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemim doğru çalışmalı. Evet, çalışmadığında bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Sağlığını korumak için ne yapıyoruz? Ama araya bir bilgi gireceğim tekrar. Hipofiz bezimizi hatırlıyor musunuz? Büyüme ve gelişme için gereken büyüme hormonunu üretiyordu. Eğer çok fazla çalışırsa devlik, yani aşırı aşırı büyüme, çok az çalışırsa cücelik ortaya çıkıyordu. Hastalıklarından da söz edeyim de hani bir hatırlatıcı faktör olsun. Tiroidlerde bir sıkıntı varsa guatr hastalığı ortaya çıkıyordu. Yine büyüme gelişmemizde sıkıntılar ortaya çıkabiliyordu ve vücut kimyamızın, yani tüm vücudumuzdaki kimyasal e, olayların da yöneticisi olduğu için, destekleyicisi olduğu için vücudumuzun metabolik, yani yaşamsal tüm olayların çalışmasında sorun ortaya çıkabiliyordu. Pankreasımızda salgılanan insülin ve glikogon kanımızdaki şekeri dengeliyordu. O yüzden diyabet, yani şeker hastalığı maalesef pankreasımızın az çalışması ya da hiç çalışmamasından kaynaklanıyordu. Hastalık isimleri önemli, unutmayalım. Böbrek üstü bezlerimizdeki adrenalin çok ya da az salgılandığında doğrudan çok ağır bir hastalık geçirmiyoruz ama tabii ki yine vücut ritmimizin çalışmasında problem ortaya çıkabiliyordu. Eşeysel bezlerimiz, yani cinsiyetimize ait hormonlarımızda da problem eğer çıkıyorsa yine cinsiyet özelliklerimizin kazanılmasında gecikme, aşırı miktarda hormon salgılanmasından yine vücut ritminde problemler ortaya çıkması ya da ilerleyen yıllarda belki çocuk sahibi olma ile ilgili bazı problemler ortaya çıkabiliyordu. Bunu da hatırladık. Şimdi genel anlamda sağlığımız için gereken her şey denetleyici ve düzenleyici sistemimiz için de geçerli. Sağlıklı beslenmek, uygun egzersizi yapmak, çok hareketsiz kalmamak, aşırı da kendimizi zorlamamak. Uyku düzenimiz çok önemli aslında vücudumuzun ritmi için, yeme içme kadar belki yemeden bile daha önemli. O yüzden şu uyku düzenine dikkat etmek, saatlerce mavi ekrana, telefon ekranı, tablet ekranına falan bakmamak. Herhangi bir sıkıntı varsa arkadaşımızdan, konu komşumuzdan duyduğumuz şeyler değil, doktor tavsiyesiyle ilaç kullanmak.
Arkadaş gazıyla sigara, alkol, kötü alışkanlıklar, bir şeyler denemek falan kesinlikle yapmamamız gereken şeylerdi. Onu biliyoruz. Paketli işlenmiş gıdalar, aşırı baharatlı, aşırı tuzlu, aşırı şekerli yiyecek ve içecekler, işte gazlı içeceklerden tutun da sarı kola da dahil, üzgünüm. Ee, enerji içecekleri ve çok kafein içeren içeceklerden de mümkün olduğunca uzak durmak gerekiyor, unutmuyorum. Profesyonel sporcu değilsem enerji içeceği tüketmeme hiç gerek aslında yok, unutmuyorum. Bisiklet, kayak ya da sevdiğim herhangi bir fiziksel aktiviteyi yapabilirim. Ama bunları yaparken de e, kafa önemliydi ya, hani kask takmalı, gerekirse dizlik, dirseklik falan kullanmalıyım. Bisiklete binerken zaten söylüyorum ama hani eskaza motora falan binenler, yeni öğrenenler varsa aramızda kesinlikle kask kullanmadan, kafayı korumadan bunu yapmamalıyız. Yine bir ek mesaj veriyorum. E, beynimi de aktif tutmam lazım. Tabii ki oyunları oynayacağım bilgisayar başında ama genelde hani şiddet içeren ya da sadece anlık zaman geçirmeye yönelik şeyler değil de biraz daha zihnimi aktif tutacak, beynimi çalıştıracak, okuduğumu anlamam önemli, bir şeyleri anlayarak yapmam önemli. O yüzden oyunlarıma da bunu dahil edecek bir şeyler bulmalıyım. Tabii ki satranç oynuyorsam, dama biliyorsam, tavla seviyorsam bunlar da zihin geliştiren aktiviteler, unutmuyorum. Puzzle çözmeyi seven varsa mesela ya da bir şeyler inşa etmeyi küçük parçalardan. İşte bunlar aslında beynimizin normal ritminin çok daha fazla çalışmasına yardımcı oluyor, unutmuyorum. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemlerimizin sağlığını koruyacağız. Bazıları doğru, bazıları yanlış ifadeler hemen birlikte işaretleyeceğiz. Yüksek stresli işlerde çalışıyorsak tabii ki sağlığımızı olumlu değil, olumsuz etkiler. Sağlıklı bir vücudumuzun olması için tüm organ ve sistemlerin görevini yerine getirmesi, düzenli ve uyumlu çalışması gerekir. Düzenli ve yeterli uyku hafızam için de çok önemlidir. Aslında dedik ya, tüm vücudumuzun ritmik çalışması için, beynimizin sağlıklı olması için uyku düzeni çok önemli gençler. Sürekli abur cubur tüketmek denetleyici ve düzenleyici sistemin sağlığını olumlu etkiler. Sürekli tüketmek tabii ki olumsuz etkiler. Zihinsel yorgunluğa sebep olan ilaçlardan uzak durmaya özen göstermem lazım. Hatta bazı ilaçların üzerinde akşam saatlerinde alın, gündüz araç kullanımında yapmayın falan der. Biraz böyle zihnimizi mayıştırır, dikkatimizi dağıtır, reflekslerimizi zayıflatır. O yüzden o uyarılar hani gece yatmadan önce alın ki çok büyük etkisi azalsın, gün içinde bazı kazalara sebep olmasın diyedir. Baş ve omurgayı darbelere karşı korumam lazım. Mutlaka sinir sistemi korumam gerekiyor, unutmuyorum. Sistemlerimiz birbiriyle eş güdümlü, yani ortaklaşa çalışır. Bunu unutmuyoruz. İç salgı bezi normalden fazla ya da az çalışıyorsa sağlık sorununa neden olmaz cümlesinin saçma olduğunu zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Dört tane öğrencimiz var. Bu arkadaşlar genel anlamda yaşam alışkanlıklarını bir tablo yapmışlar bizim için. Ve bana diyor ki olumlu ve olumsuz yaşam tarzı etkilerine bir bakalım. Denetleyici ve düzenleyici sistem için acaba hangileri olumlu bakalım.
Ali diyor ki düzenli ve yeterli uyur, ev yemeği tüketir, günlük yürüyüşlerini yapar, kitap okur, sergi gezer ve ilaç kullanacaksa doktor önerisiyle kullanır. O zaman Ali ne yaptı? Vücudu için olumlu bir etki gerçekleştirdi. Ayşe gece geç yatıyor, sabah geç kalkıyor, genellikle abur cubur tüketiyor, pek de hareket etmiyor, etkinlik mi etkinlik hiç umurunda değil, ağrısı olduğunda da kafasına göre ilaçları kullanıyor. E, olumsuz bir etki olduğunu zaten söyleyebiliyoruz. Bora'ya geldiğimizde uykusu düzensiz, öğünlerini atlıyor, aç kalıyor, birden yiyor, çok yiyor. Egzersiz mi egzersiz umurunda değil. Ya da aşırı miktarda vücudunu zorlayacak şeyler de olabilir. Onu da ekleyeyim. Etkinliklere falan katılmıyor, sosyalleşmek umurunda değil. Yaşıtlarıyla ya da eğlendiği insanlarla zaman geçirmiyor ve ilaç kullanacaksa reçetesine falan bakmıyor. Yine olumsuz olduğunu biliyorum. Bora'yı da buraya aldım. Uyku düzenime dikkat ettiysem Ceren gibi, sebze meyve ağırlıklı beslendiysem, haftada üç gün süper bisiklet sürüyorsam, tiyatroya gidiyorsam, ilaç kullanacaksam, doktor önerisini alıyorsam Ali gibi yine sağlıklı bir adım attım demektir. Belediye gençler için bir park yapmış, süper. Fiziksel olarak aktif kalmasını desteklemek için bir kaykay pisti açmış, harika. Pist girişinde de kask takınız diye bir uyarımız varmış. Tabelamızı koymuşuz. Bir de pist çevresinde görsel panolarda ya da sesli anonslar yapmış. Dizlik, dirseklik gibi koruyucu ekipmanlarında zorunlu olarak kullanılması gerektiğini hatırlatmış. Niye ki? Bizi darlamak için mi? Biz bu işi yapıyoruz. Düşmeyiz ki. Bisikletle akrobatik hareketler yapabilirim. Ön teker kaldırabilirim falan. Patenle de eğer öğrendiysem ya da kaykayla istediğim... Öyle bir şey diyebilir miyim? İnternette bu korkunç videoları görmüşsünüzdür. Bir yerden kayarken kafasını ya da özellikle belini vuran insanlar. Ne oluyor? Bir şey olmaz değil. Yıllarca bu işi spor olarak yapanlarda bile sakatlanmalar ortaya çıkabiliyor. O yüzden aman lütfen dikkat diyorum. Ben yine sosyal mesajımı veriyorum. Belediye bu parkta uyguladığı kask takma ve ekipman kullanma gibi güvenlik önlemlerini alıyorum. Acaba neyin önüne geçmek istiyorum? Okuduğunu anlama sorusu aslında değil mi? Genel mantık sorusu. Sporun fiziksel gelişim üzerindeki etkilerini sınırlama. Sporun etkisi niye sınırlasın? Gençlerin sosyal etkinliklere daha az zaman ayırmalarını sağlama. Böyle bir şey olabilir mi? Yani alan açmış demek ki bunu desteklemek istiyor. Pistte spor yapan kişilerin birbiriyle iletişim kurmasını niye engellesin kask takmak? Düşme çarpma gibi kazalar sonucunda sinir sistemi ya da beyin hasarının oluşmasını engellemek diyoruz. Tekrar hatırlatıyoruz. Güvenlik çok önemli diyoruz ve geçiyoruz. Bana diyor ki yapılan bir araştırma varmış. Çocukların, gençlerin kişisel bakım ürünlerini, güneş kremleri, losyonlar, sabunlar, saç bakım ürünleri, cilt bakım ürünleriyle ilgili şeyler zehirli fitalat seviyeleri denen bir şey varmış. O fitalat denen madde zehirli bir kimyasal, fazla vücudumda birikiyorsa benim için problem ortaya çıkıyormuş. Çünkü hormon bozucu, hormonlarımın çalışmasını bozan kimyasallar içeriyormuş ve iç salgı bezlerimin çalışmasında çok olumsuz etkileri ortaya çıkartıyormuş.
Araştırmada dört ile sekiz yaş arasındaki küçük çocuklarda idrar örneği alınıp kişisel bakım ürünlerini daha sık, daha çok kullanan, hatta ailesinin ürünlerini kullanan çocuklara bakılmış ve çok daha yoğun miktarda ftalat seviyesi tespit edilmiş. Buna göre hangi çıkarımı yapabilirim okuduğum paragraftan yine okuduğunu anlama sorusu. İç salgı bezlerinin düzgün çalışmasını sağlamak için kişisel bakım ürünlerini tamamen bırakmak gerekmektedir. Şimdi tamamen bırakmak mı yoksa hani daha doğal olanları kullanmak mı? Ben buna bir acaba dedim. Hani çok emin değilsem bunu yapabilirim. Kimyasal içermeyen veya doğal ürünler kullanarak hormon sağlığını korumak. Bakınız işte bu güzel. Tüm kişisel bakım ürünlerini çocukların hormon dengesini koruyacak şekilde diye düşünmek olabilir mi? Tabii ki hayırdır. Bu da yanlıştır. O zaman içinde kesin üç olmayacak. Yani emin olmadığım sorularda ne yapacağım? Biraz bunun taktiğini çalışıyoruz. İşin içinde kesinlikle iki olacak. Şimdi bire odaklanacağım. A mı B mi? Tekrar dikkatlice okuyorum emin olmak için. İç salgı bezlerinin düzgün çalışmasını sağlamak için kişisel bakım ürünlerini tamamen bırakmak. Püf noktam ne biliyor musunuz? Tamamen bırakmak. Niye tamamen bırakayım ki? Bir miktar kullanabilirim. Doğru ve kimyasalları içermeyen zararsız malzemeleri kullanabilirim. E bu durumda birinciyi de eledim ve yalnız iki dedim. Dikkatli okuduğum için kendimi tebrik ettim ve devam ettim. Şimdi kısa kısa okuduğum anlama soruları vardı. Bu grafikler falan nereden çıktı? Yo, hiç de korkunç değil. Böyle sorular lütfen gözünüzü korkutmasın. Önce bana bilgiyi veriyor. Tiroksin hormonu üretiminde iyot kullanılır. Hatırlıyor muyuz? Tiroidler falan demiştik. Vücutta yeterli miktarda iyot yoksa tiroid bezi fazla çalışır, büyür. Bu da guatr hastalığına sebep oluyordu. Bize bilgiyi vermiş. Grafiklerde kanımızdaki P maddesinin miktarına bağlı olarak değişen hormon miktarı ve hormonu salgılayan iç salgı bezinin çalışma hızını göstermiş. Ben ne yapıyorum? Bir hormon üretiyorum. R hormonu miktarı azalırsa, yani tiroksin hormonu miktarı azalırsa bu iyot maddesinin azalmasından kaynaklı olabilir. Yani P maddesi aslında bizim için iyotu temsil ediyor. R hormonu da bizim için tiroksin hormonunu temsil ediyor. Hani hatırlamak için. İç salgı bezimin çalışma hızı hangi salgı bezimdi? Tiroidti. Hatta bir de ekstra bilgi olarak hani hastalığı da guatr'dı. Bunu da hatırlamış olalım. Bu durumun bir hastalık olduğunu ve aynı zamanda P maddesinin iyot olduğunu öğrenen bir öğrencinin, aa biz onu zaten yazmıştık, hastalık için yapacağı yorumlarla ilgili yanlış olan çıkarıma bakıyoruz. Hormonal bir hastalıktır. Hormonlarla ilgili mi? Evet. Yalnızca erkeklerde görülür. Öyle bir şey var mı? Yok. Sanki bulduk gibi. B'ye bir nokta koydum. Boğaz bölümünde şişlik, çünkü şişme gerçekleşiyordu. Aşırı büyüyordu buradaki salgı bezi. Tiroid bezinin aşırı çalışması sonucunda gerçekleşir. Aynen biz onu gördük. Yani yalnızca erkekler diye bir şey söz konusu değil. Tabii ki kadınlarda da görülebilecek bir şeydir dedik ve sanırım konuyu anladık deyip noktaladık.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik. Arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz ve önümüzdeki sınavlarda başarılar diliyoruz.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hız Yayınları.